Onlar milletin bağımsızlık ve özgürlük meşalesini yakan kahramanlardır. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Çerkezköy Muharip Gaziler Derneği temsilcim, değerli protokol, kıymetli Çerkezköylüler. Bugün burada değerli gazilerimizi anmak ve Gaziler Günü adına çelenk sunma törenini gerçekleştirmek için toplanmış bulunuyoruz.
Çekiyor boş mesela.
Çelik yerine marş!
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Silahlı Kuvvetlerin değerli mensupları, çok değerli gazi ve silah arkadaşlarım, aziz şehitlerimizin değerli aileleri, değerli basın mensupları. Bugün burada 19 Eylül Gaziler Günü nedeniyle toplanmış bulunuyoruz. Tarihi boyunca hürriyeti ve bağımsızlığı uğruna nice bedeller ödemiş aziz milletimiz istiklal uğrunda şehit ve gazi olmayı her zaman bir onur nişanı, bir gurur kaynağı olarak görmüştür. Bu fedakarlıklar sayesinde milletimiz karşılaştığı her zorluktan güçlenerek çıkmıştır. Kahraman gazilerimize duyguları, minnet ve saygının bir ifadesi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e 19 Eylül 1921'de Gaziler Günü Gazi unvanı verilmiştir. Bu anlamlı gün Gaziler Günü olarak ilan edilmiştir. Vatanı, bayrağı ve kutsal değerleri uğruna en zor şartlarda mücadele eden gazilerimiz, milletimizin onuru, vatanseverliği ve kahramanlığı yaşayan temsilcileridir. Aziz şehitlerimizin ve kahraman gazilerimizin aileleri ise milletimize emanettir. En kıymetli değerleri devletimiz büyük tüm imkanların yanlarında olduğunu bir kez daha vurgulamak isterim. Milletimizin bekası şehit ve gazi ruhuyla yetişmiş nesillerle Mümkündür. Bu nedenle gerçekleştirdiğimiz Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Sakarya'dan Dumlupınar'a, Kore'den Kıbrıs'a, Güneydoğu'dan 15 Temmuz'a kadar verilen mücadeleleri de iyi anlatmamız, bu vatan uğrunda yapılan fedakarlıkları öğretmemiz gelecek nesillere. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatanımız için canlarını feda eden tüm şehitlerimizi ve ebediyete intikal eden gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyor. Hayatta olan gazilerimize sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Arz ederim.
Ya istiklal ya ölüm parolaydı savaşta. Vatan için ölenler şehitlikleriyle nur. Kahramanlar savaşa katılmıştı. Her şehitlik ve gazilik o ne güzel bir suur. Vatan için çarpışıp gazi olmak bir onur. Şehitler ve gaziler bu vatanın sembolü. Vatanı her şeyden çok sevenlerin igolü. Milli mücadelede oynadılar başrolü. Birbirinden değerli hepsi yüreği cesur. Vatan için çarpışıp gazi olmak bir onur.
Gaziler Günü. Geceler boyunca sınır bekledi. Kimi kolunu, kimi bacağını verdi. Çok zor şartlarda düşmanı yendi. Sılasına, anasına döndü gaziler. Vatan sevdasıyla dolup taştılar. Dağları, tepeleri bir bir aştılar. Sonunda babayla kucaklaştılar. Sılasına, anasına döndü gaziler. Çağırsan cepheye hiç durmaz koşar. Vatan, millet, bayrak dedikçe coşar. Şehit kalpte, gazi gönülde yaşar. Sılasına, anasına döndü gaziler.
Gel bakalım sen de.
Gel.
Kankanım be. Güzel.